Herkese selam dostlar. Dur kapat bekleyeyim dur. <laughs> Kayıtta mıyız? Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat akşam 9 olduğu için hayırlı akşamlar da diyelim. Belki videonun kaçıncı... Ahmet buraları silersin. <laughs> Şimdi girdik.
Biz var ya
<laughs> Başlayacağım dur. Herkese selam dostlar. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Bu akşam yakın dostlarımla böyle hem bir sohbet edip hem bugün de soru cevap yaptığımız sizler için sorularınızı cevaplayacağız. Bu Ferhat'ı size <laughs> tanıştıracağım. <laughs> Orkun abi rahat ol, tamam. <laughs> Ama böyle olmaz ki. Herkese selam dostlar. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Bugün farklı bir şey yapacağımı söylemiştim. Bugün dostlarımla beraber toplandık. Hem bu yarış sürecimle ilgili bir şeyler anlatacağım. Hem bu canım kardeşim Ferhat'ı size tanıştıracağım. Onun size anlattığı çok şey var. Özcan Kırant burada. Şu an telefonla oynuyor, şimdi gelir. O da biraz yarış sürecinden bahsedecek. Yavaştan sohbetimiz başlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu soru cevaplardan biraz cevaplayalım da ondan sonra tekrardan devam ederiz. Ferhat'cığım önce sen mi cevaplamak istersin?
Olur.
Bakmak ister misin?
Şimdi bakalım. Kral bir şeyi fark ettim. En çok sorular.
Ha.
Sizin hangi sporcuları sevdiğiniz?
Yani Men's Physique'te Jeremy'ydi ilk başladığımızda, çünkü hani Jeremy'nin 3. mü 4. senesi tam. O zamanlar yani idolümüz, yani beğendiğimiz Jeremy'ydi. Sonra gerçekten Brandon. Yani ben Brandon'ı çok seviyordum ki bu seneye kadar hala iyi ama Eric Banks farklı bir boyut abi. Hani Eric Banks'i şu an seviyorum ama daha çok sevdiğim Jeremy ile.
Şimdi kanka hani siz şimdi Pro Kart seviyesindesiniz ya. Şimdi hani yarıştığınız artık bu hani Avrupa falan yarışıyorsunuz. Şimdi bunun öncesi var. Hani daha Türkiye'deki yarışlar hazırlamadan öncesi. Biz böyle bak hani Mahmut'la spora giderdik. Çok eski kanka 2011-2012 falan herhalde.
Ama unutmuş olabilirim.
Kimi beğenirdik biliyor musun? Neydi ya o? Sana şu an diyorum ya sana çok benziyorum bu aralar diyorum. Ha Lazar Angelo.
Lazar Angelo mu?
Anasını satayım ben kanka.
<laughs> Onlar model olarak, onlar aynı.
Modellerde tamam mı? O zaman böyle yarışçılar falan kim ne bilmiyorduk. Sanıyorduk ki bunlar en iyileri.
Fitness modeller daha patlaktı o zamanlar. Men's Physique yine çıkmıştı, o kadar estetik kimse olmadığı için. O vardı. Kaç tane daha vardı?
Tam bilaç tipi.
Bir tane de ben ilk spora başladığımda bir dergim vardı abi benim, spor dergisi. Üzerinde çok güzel bir fizikli kim vardı, unutmuşum, hatırlıyorum. Ha buna bakardım, ben dedim bundan daha iyi olacağım diye. O da benim için farklı bir şey olmuştu.
O zaman bir de şey vardı. Ryan Terry var ya şimdi.
Ryan Terry mi?
He, 12 vardı. Onun zamanında.
Olabilir, aynen. O çok eski zaten. Eskiden kafa oynuyordu rahatça.
Çok rahat oynuyordu.
Şimdi çok kafa oynayamıyor ama o vardı.
Tüm dergilerde bunlar o fotoğraf çekiyordu. O lazer. Bir de yeni bir tane çocuk çıkmıştı ya Jeff Said. Şurada hiçbir şey yoktu ama hani saçını böyle yan yapan, büyük yapan.
He, yakışıklı böyle artist gibi bir şeydi ya.
Ha.
Güzellik yarışmasına <laughs> girmiş gibi.
Abi bu adamlar ne tutuyordu ya.
Aynen. Sonradan çok geliştirdi kendini.
Kanka 2011'de böyle 2011-2012 falan zamanlarında böyle hani atletik ki sen de zaman olmuştur zaten. Mesela hep şeylere bakarlardı. Modellere hani yarışçılar değil modellere. İşte Erko Jun vardı bak Alman şimdi şey olmuş kickboxçu. Erko Jun. O zamanlar var ya bunlar bu bahsettiğim <laughs> önceden değil.
Sen bu spordan bizden daha önde olduğu için biz onları tam <laughs> hatırlamıyoruz.
Önceden değil. Ben çok geçmiş hatırlıyorum o yüzden.
<laughs> Ferhat 2009'da mı başlamış? Kaçta başlamış spora Ferhat? 2010'dan başladı.
2010'da.
Askere gitmemiştim. Ben 2010'da askere gitmiştim herhalde.
Ha 2010'da.
Hmm.
Ama şöyle gitmiştim.
Ona bakarsan şeydeyken de Adıyaman'dayken de gitmiştim ben. Ama o heves yani bir aylık gidiyorsun bırakıyorsun.
Bilmiyordum ben abi o zaman gittim.
Hep içinde bir heves oluyor ama.
Ben seni gördüğümde artık makine gibiydin.
Hele.
Ben kasiyerlik yapıyordum abi. Akşam Facebook'tan, normalde Ferhat'ın da o zaman köpeği var, benim de köpek var. Akşam iş çıkışı işte evin orada büyük bir park var. Orada denk geliyoruz, da muhabbet ediyoruz falan. Bir gün önce de bilgisayar başında oturuyorum, böyle iş yerinde kasadayım. Facebook'tan bir baktım Ferhat bir resim paylaşmış. 6 tane baklava var burada. Fit bir vücut böyle var ya, şoka girdim. Her akşam gördüğüm adam. Bu oğlum gerçek mi şaka mı dedim.
Aynı parka
Akşam ya bir o akşam ya öbür akşam köpeği çıkardım ya denk geldi. Dedim ki Ferhat böyle böyle karnını bir açtım bir açtım lan dedim. Sen bunu nasıl?
Açalım bir şey var, muhabbete böyle kanı göster falan dedi. Lan daha selam aleyküm falan yok ha. Çıkar çıkart dedi. Lan bir çıkarttım. Ha tamam Mahmut işte, Mahmut bu Mahmut işte.
Şoka girdim. Resmi gördüm ya hiç beklemiyordum vallahi, helal olsun.
Bu adamın başlangıcına baksana.
Göbekli möbekli bir şeydi bu da senin gibi. Kısa böyle göbekli he.
Aynen bana şey demişlerdi ilk sen erirsin bu göbek erimez diye. Ben de ilk zoruma nasıl girmiştim? O zaman hani böyle bir capri şort, bir tişört böyle resim çekilmiş. Lan nasıl çirkin duruyorum yanlarında sanki 40 yaşında adamım.
Göbek de ortada.
Aynen sanki 40 yaşında adamım ya daha 18-17 yaşlarında yanlarındaki bir şişko tip erkekler olur ya.
Tombiş miydi Ferhat suratı mesela?
Ben öyleyim ya. <laughs> Enişte gibi durdum yanlarında. Bir moralim bozuldu o zaman başladım işte.
Mahmut'un az önce anlattığı mesele soruların içinde de vardı sanırım.
Aynen.
Spora ne zaman başladın, nasıl başladın
Aynen.
Evet.
onu anlat.
2000 net olarak ben 2011'de gittim o zamanlar.
2011.
2011'de gittim. 3 aylık kayıt yapmıştım. Yani en başını söyleyeyim ben. Şimdi burada turizmde çalıştığım için uzun yıllarca genç hep çıplak çalışıyorduk işte beachlerde. O zamanlar beni her gören böyle spor hocası, ondan sonra fitness salonu sahipleri beni gördüğü zaman hangi salona gidiyorsun diye sorduklarında ha ben diyorum ki ben fitness'a gitmiyorum.
Helal Mahmut çok.
Hiç hayatımda gitmedim hani. Yüzüyordum. Sürekli yüzüyordum ama böyle hani karın kaslarım gölge gibi görünüyor zaten.
Tek o değil.
Doğuştan mı genetik olarak?
Sen plajda 2-3 ay daha çalışmaya başladık daha 2-3 ay geçmedi sana kaç yıldır yaptın demeye başladılar.
Ha, oraya geleceğim daha. <laughs>
Adamı yıl demeye başladılar la.
İnsanlar sürekli bana işte spor yapıyor musun? Sen nereye gidiyorsun? Hani buraya git. Kaç tane salon sahibi hala Antalya'da görüşüyoruz mesela. Spor salonuna giderse ilk benim yanıma gel. Ben sana ücret almayacağım dedi. Yani bir ışık görmüş ya da ben farkına varmadım. Ama çocukluktan beri hevesim vardı. Ben önce bana askerde orada evde bir şekilde deniyorduk ama olmamıştı. Ki işte Ferhat'ı o öyle görene kadar. Ondan önce de denedim. 2011'de gittim. 3 aylık kayıt oldum. Bir ay bir buçuk ay ya gittim ya gitmedim. Hiçbir faydasını görmedim yani kendimce o zaman.
Zaten herkes
Bıraktım. Ferhat'ı o akşam görünce o zaman da bizim mahallede spor salonu yok abi. Üniversitenin içinde var.
üniversitede var.
Ben de Meltem'de burada.
Neredesin o sırada? Adıyaman'da mı?
He
Ha buradasın.
Meltem'de.
burada Meltem'de. Bir en yakın orası var. TRT Caddesi düşün yani.
Oo ta nerede?
Tabii salon yoktu ki.
Ferhat geldi görünce vardır 5 tane spor salonu vardır böyle böyle. Dedim ki dışarıdan da alıyorlar mı? Alıyorlar dedi. Ya öğrenciye 20 lira örnek. Size göre 60 lira pahalı dedi.
<laughs>
Dedim ki yarın geliyorum. Nasıl dedim yarın geliyorum dedim.
Bana ne diyor biliyor musun? Diyor ki ben böyle iki tanesini veririm lan diyor. Çok uygun diyor.
He.
Ha, biz de öğrenciyiz.
Şimdi üniversite içinde de fiyatları uygun da bize göre. He.
Mahmut gibi de turizm yerinde çalışıyor. Beachlerdeler. Yani onların verdiği fiyatlar falan. Lan ben de yüksek sanıyorum. Ya ne bileyim adam için normal bir para.
Ben geliyorum.
O zaman aylık kayıt yaptım. O gündür bugündür abi. 3 ay mı 4 ay yaptım zaten. Kıştı, yaz sezonu açıldı. Yukarıda kasaya bakıyordum ya. Yaz olunca aşağı geçti mesela aşağıda. O zamanlar şeyi de geçmiş. Kaç yılda çalışmışım ya, altımda yanımda çalışan arkadaşlar da var. Ferhat da o zaman başka bir plajda çalışıyordu. Abi kim beni görse 3 ay 4 ay sonra plaj açıldı ya işte sana ne olmuş diyorlar. Ne kullandın? Ben steroid hayatımda duymamışım o zamanlar. Growth Murat duymamışım. Yani öyle çok söylemiyorlar bana da hani bir şey mi kullandın falan.
Protein tozu
4-5. Aya falan geldik. Benim vücut gerçekten çok iyi oldu. Hani o insanlar gördüğü zaman hayret ediyor. Bir kutu protein tozu kullanmıştım o zamanlar. O zamanlar bir yakın arkadaşım, her gün beraberiz ya, bana dedi ki sen bu tozu içtin böyle oldun. Ben de inandım dedim vallahi olabilir. Bana da Ferhat aldırmıştı. Ferhat bana dedi ki bitti mi tozun bir daha al. Dedim bir daha mı alacak, sürekli alacak mı dedim yani bir kere de yetmiyor mu dedim. Yok dedi işte BCA falan da anlatıyor.
nasıl?
O zaman da bana BCA söyledi abi. Aldım. Gerçekten zehir gibi. Yani yurt dışı malı ama saftı, zehir gibiydi yemin ederim.
Aynen ya, o zaman ithal.
5 ay oldu plaj iş yoğunluğu açıldı abi.
Evet.
Ben öyle bir değişimi gördüm ki insanlar öyle bir tepki verdi ki dedim ki ben bunu artık bırakamam. Bir arabamız vardı o zaman. Onu satmak zorunda kaldık. Ben siz spora gidebileyim diye 2 gün içinde bir arkadaşımı aradım, para gönderdim. Bana bir tane böyle 125'lik 150'lik motor ayarladılar. Ben iş çıkışı salon kapanmadan gidip antrenmanımı yaptım. Bütün yaz boyunca düşün. Sabah 6'da kalkıp akşam 8'e kadar çalışıyordum. Güneşin altında. Çok güzel çalışıyorduk.
14 saat.
Aynen.
Tabii.
Güzel bir işimiz vardı. Güzel kazanıyorduk ama yorucu bir iş. Yanımızda çalışanlar olduğu için yükümüzü alıyordu biraz, anladın mı? He, ortaklaşa yük oluyordu. O şekilde işte bir daha bırakamadım. 1,5 sene bir sene yaptığım zaman yani kim beni görse artık sen kaç yıldır yapıyorsun ilaç kullanıyorsun diyor. Ben 1,5 sene yaptım sporu, bodyguard oldum zaten.
Aynen.
Hayatımız orada değişti yani.
Ha, doğru.
Düşün yani ne kadar hızlı irileştiğini.
Çok hızlı güzel oldu. İlaç falan hiç bilmezdik abi o zamanlar. Çok karşıydım.
Şimdi beni görüyorlar mesela.
<laughs> Tek ilaç kullanmayan bodyguard bendim o zamanlar.
O <clears throat> oradan
Bana
Vuruyordur ilaç.
ben vurmuyordum o zamanlar. Vallahi vurmuyordum. Daha sonra he.
vallahi yok, ondan sonra o olay ondan sonra oldu vallahi.
Daha çok iyi, sen daha o zaman yarış yok, hiçbir şey yok ki ortada.
İlk kaç? Ne zaman başladın?
Yani 2013 olay da 2014'ün sonuna doğru oluyor mesela. Ya 2015 olmamış.
Kanka protein tozundan korkutuyordum ben onu.
Bir sene, 1,5 sene savaştım o ortamda kullanmamak için. Hemen yıkılmadım yani.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ya ben aşırı korkutuyordum. Aşırı. Hatta bu ilk böyle şey yapıyordum.
Biz olayın çok farklı boyutundaydık abi. İlaç kullananlar böyle oluyor.
Dedim sen ne yaptın?
Ben var ya kullanan yakın arkadaşlarımın hepsine kızardım.
Bir şey olur bir yer.
Şimdi ben de böyle Mahmut hocası gibi ne yapıyorsun sen ne diyorsun falan şey yapıyordum böyle. Ondan sonra o bağlantı koptu.
Beni teyit ediyor.
Baktım artık aldı başını gitti. Hani ama onun öncesinde ya protein tozu kullanıyor korkarak. Ya 3 tane şey içemezdik ya. BCA, protein ya da glutamin aman öldürür bizi falan.
Bara gece yanıma geliyor diyor bak kullanma bunlar senin diyor kanına girer. Diyorum deli misin Ferhat, ne ilacı kullanması? <laughs> Uyuşturucu gibi görüyoruz anlatayım. Aman ha diyor herkes seni konuşuyor diyor. Bugün yarın sana diyor bunlar kullandırır bu büyümen lazım diyorlar ya sana diyor şimdi.
Seni gaza getiriyorlar.
Düşün yani paramparça şey var ha, vücut var. Hiç yağlanmadım ki ben o zaman. Daha düşük kilodayken hiç şey sulanmıyordu vücut.
Onlar yağlı kilolu falan diyorlar ya.
Aynen.
İşte sonra bir tanıştık, olay <laughs> rengi çok değişti. Nerelere geldik ama işte spora da bu şekilde başladık. İşte 2016'ya kadar, 2016'dan sonra zaten yarış sezonu başladı. İlk şeyimde biraz anlatmıştım. Buralara kadar geldik. Şimdi yarışmayı çok soruyorsun, hangi yarışmaya ne zaman gideceksiniz diye ama gerçekten bu belli değil. Neden belli değil? Çünkü Avrupa'nın güzel yarışları daha açıklanmadı. Amerika'dakiler açıklandı. Amerika için görüşmelerimiz var ama yani yaza doğru olsun. Bir 3 ay, 2, 2,5, 3 ay daha böyle bulk devam edeceğim. Sonra 3 ay sağlam bir definasyon.
Kaç yarışmayı düşünüyorsun? Kaç yarış?
Yani 3-4 yarış kafada var. İşte bu sonraki çıkacak vizelerle ilgili.
Yani şu şekilde mi yapacağım? Mesela örnek veriyorum. Nisan'da ya Temmuz'da, Ağustos'ta başladım ben o ayların akabinde mi olacak yoksa ara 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 olacak mı?
Haziran, Temmuz gibi, anladın mı? 2-3 ay içinde bitirmem lazım. Böyle uzun süreye kadar da yakın tarihlerde.
Birinden alıp geçmen lazım.
Aynen. Yani onun için çok iyi fokuslandım. Gerçekten iyi hazırlanıyorum. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum.
İnsan da böyle merak hemen gelsin diyorlar.
Yani
<laughs> Ben çok sabırsızım. Hemen diyorum gelsin de bir göreyim ne olacak.
ben sabırsızlanmıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. O 6 ay o kadar hızlı geçecek ki bir anda burada
Aynen.
Tamam sen her şey...
formdayız diye konuşacağız yani. Hayat çok hızlı geçiyor abi.
Yo, o değil. Merak onundan şu. Sen her seferinde farklı oluyorsun, anladın mı? Hep böyle üstüne daha fazla katmış oluyorsun.
Kanka işte
Mesela şimdi mesela sırtını aşırı merak ediyorum. Mesela diyorum ki nasıl bir şey olacak?
genetik olarak ve bazı işte ilaçlara çok geç başlayarak ya da böyle az az kullanarak geldiğim için biraz böyle standartları bir <laughs> arkadaşlara yetişince hızlandı yani. Yoksa bu kadar hızlı değişim olamazdı. Çalışıyoruz abi, haftanın 3 günü sırt yapıyorum. Anam ağlamış artık ya, yemin ederim. Yani elimden gelen en iyi sırtı yapacağım. Adamlar haklı yani Portekiz'de gerçekten sırtımız yani
Biraz da boyanın da şeyi vardı.
ya boyadan vardı.
Ama koptum ya.
Boya
Ha.
Surat biraz.
yüz boya, anladın mı?
Boyayı tek kat vurmuş.
Şimdi Özcan burada adam boyamamış. Ben dedim Özcan, ben seni boyam, sen de aynı boya dedi. Artı astar kalmadı. Astar kalmadığı için tek katla vurduğumuz için koyla vurduk onda da
Koyu katla vurmuş.
Ondan oldu ya.
ondan oldu. Zift gibi olduk.
Aynen.
Yoksa kondisyonum çok iyiydi.
Bitti boya.
Size'ım da iyiydi ama bir tık darmışız hani. Orada ben videoları izleyince çatım biraz darmış.
Çatı mı dardı?
Daha geniş omuz. Onun için abi haftanın 3 günü şey yapıyor sırt. Onu açıklamıştım daha önce de hani gizlemeye gerek yok.
Evet.
2 gün omuz, bir gün bacak.
Geçmiş olsun dedin mi?
Kol yok.
Geçmiş olsun mu? Demedim abi.
Koçuna demedin mi?
Daha demedim, yazacağım birazdan. Bugün bana kalp gönderdi zaten.
Adam o halde sana kalp yolluyor ya.
Ha, kalp gönderdi. Özcan'la takışmışlar ya bana <laughs> geçen diyorsa sana çok güveniyorum diyor.
Beni engellemiş.
Seni engellemiş mi harbiden?
Engellemiş. Aynen.
Keşke yazsaydık geçmiş olsun diye.
Ayıp olmadı da bir şey.
Hangi hoca lan?
Ya işte
Çok uzun hikaye.
Sizin şu şey mi? Kat mı?
Nasıl geldik ama bu mevzuya?
Yabancı.
Titan, Christian Titan. Geliyor mevzular.
Sonra niye trip atışlar?
Ben onunla çalışıyordum.
Mevzu.
Ha?
Sonra off sezona geçtik falan. Sonra koptuk, iletişim falan yoktu. Sonra ben başka birine çalışmaya başladım. Eski daha önce çalıştığım hocayla çalışmaya başladım. Sonra da bana yazmış hikayeyi görünce. İşte no respect yazmış. Saygı yok. Ne diyordu altında? İşte bunu söylemen lazım eski koçuna. Koçunu değiştirmek istediğini veya değiştireceğini diye.
Koçuna söyleyeceğim.
Adam haklı tabii de bir yandan.
Tabii o konuda haklı. Çünkü adam hala senin fotoğraflarını tutuyorsa sayfasında.
Yani söylemen lazım diyor.
Ama Özcan karıştırmış orada. Yanlışlıkla adamı kısıtlamış.
Tamam da kendi sayfa... Aynen ama şöyle...
Engellemesi lazımdı hikayelerden.
Ha.
Ya yazacaktı güzellikle de yazmadı.
Yok yok, Özcan yazması lazım. Niye biliyor musun?
Olan oldu, yapacak bir şey yok abi.
Şöyle bir şey var. Adam sayfasında hala tutuyor mesela, düşünsene. Kendi sporcu sanıyor, sayfasında tutuyor mesela Instagram paylaşımında.
He.
Yani sanki başkasının, o hocanın içinde şöyle bir şey oluyor. Sanki sen onun sporcusunu paylaşıp da prim yapmaya çalışıyormuşsun gibi anlam çıkıyor. Ya o yüzden söylemiyoruz. <laughs> Ama prim atmak zaman.
Özcan sen koçu bırakırken bana da sormuşlar, iyi, koçundan memnun musunuz diye.
Kim?
Soru cevapta.
Ha.
<laughs> Şimdi arkadaşlar koçundan ne beklediğin önemli burada öncelikle. Özcan sayesinde ben tanıştım. Ben Özcan eski hocasına geçti. Bu çok normal bir şey. Ya da o da memnundu. Herhangi büyük bir sıkıntısı yoktu ama. Bu süreç olabilir yani, ben başkasına gidebilirim, başkası ona gidebilir. Ama şu an için benim için iyi. Neden? Çünkü eksiklerimi biliyor. Sadece eksiklerimi önünde ilerliyoruz yani. Adamın ekstra yapabileceği, bir başkasının yapabileceği hiçbir şey yok abi.
Tanıdı seni.
Ben hani gerçekten kendime çok hakim bir adamım. Yani vücudumun sesini dinleyebiliyorum, anlatabiliyor muyum? Duyabiliyorum. Neye ihtiyacım var. Gerçekten bunu çok kısa sürede fark ettiğim için bu şekilde tek başıma uzun yıllar devam ettim. Ama şimdi bu adamla zaten bir sene olacak herhalde. Ramazan ayında başlamıştı geçen sene.
Bir sene olacak.
Aynen. İlk Ramazan diyeti yazdı adam. O zaman gözüme girdi bir kere. Oruç tutuyorsan aynen.
Aynen, sana ilk Ramazan diyeti yazdım.
Ramazan diyeti yazdı adam bana, düşün.
Adam Türkçe öğrendi Mahmut.
Evet, Müslüm.
Adama
Saatleri
<laughs> Adam bana İngilizceyi tam öğretemeden Türkçe öğrendi.
Türkçe öğrendi. Adam Türkçe öğrendi ya.
Evet.
Mahmut'u Türkçe yazıyordu.
Yani şu an için memnunum
Yapar
Evet.
gerçekten.
o şekilde.
Aynen.
Kolay kolay hazırlamaz kimse.
Hazırlamaz. Vallahi uğraşıyor. Atmayınca işte bana geçen mesaj atmış. 2 haftada bir format diye falan. Sen gidince böyle ortalık biraz şey oldu sanki. Bu da mı gidecek arkasından <laughs> diye şey yapıyor. Yokluyor böyle arada bir. Ama seviyorum. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Koçumu değiştirmeyi düşünmüyorum. İleride ne olur bilmiyorum ama bu sezon ne olursa olsun ona devam ederim. O çıksa bile kendim devam ederim yani. 2023'te ya o ya ben.
Pizza yiyelim ya.
Pizza yiyelim.
Kolesterol tavan şimdi bak.
Ferhat sen yemeyeceksin.
Pizza mı hamburger mi yiyelim?
Ben yok.
Tansiyon, kolesterol.
Pizza, hamburger. McDonald's da var.
Oo, double quarter.
Domino's pizza. Dondurmacı da var.
Dur abi, dondurmacı dur.
Sen diyet yapıyor musun Özcan?
Tabii canım.
<laughs> Yarışmaya az kaldı.
Özcan sözde çiti bekliyor ama adam her günde bir çiti var
<laughs> Ben yemek taşıyor.
Ya bugün istemem
sanki.
Var mı?
canım. Bugün makarna yok.
Sayma.
Kanka benim 50 günüm var o yüzden, yoksa ben içine geçerdim valla.
Bugün abi, bugün serbest her şey. Sen yeme Ferhat.
Haftada bir bozuyorum ya.
Sen yeme de. Pizza mı hamburger mi? Domino's pizzaya bastım.
O da belli ki söylerse.
Değil mi? Biz Mahmut'la salona giderken 2011-2012 zamanları şimdi antrenman yapıyoruz, böyle önümüzde dumbbell'lar var. Yani şimdi şey muhabbeti var yani dumbbell'ı alırsın kullanırsın bırakırsın birisi daha kullanır ya. Mahmut dumbbell'ı <laughs> önüne alıyordu, tamam mı? Bir geldi onunla ben çalışıyorum diyordu. Ben dedim Mahmut hani tamam bu dumbbell hani sen çalışıyorsun da senin bittiği zaman da başkası alıp çalışır yani.
Geçeyim mi? Pardon. <laughs>
Bugün sen buradasın diye bu dumbbell senin olmayacak.
Komple sahipleniyor o gün.
Komple sahipleniyor. O da
Abi çok kalabalık. Hepsi üniversiteli gençler ya böyle.
He, sen de ona sahip çıkıyorsun.
Alıyor dumbbell'ı vermiyor yani, anladın mı abi? Savaşarak alıyor resmen. Ben yaptığım bir şey yok yani.
ya böyle ama şey düşünsene koskoca bak şeyde iki tane salon var.
<laughs> Kanka var 3-5 tane şu an görüştüğümüz arkadaşımız da var. Böyle yapmışlar ya vücut. Abi ağırlıkları topluyorlar, yapıştır. Bir de etrafında toplanıyor. Bak o çok iyi kaldırıyor, indiriyor. Geldi ağırlık bu. Çok kalabalıktı abi.
Bir de eskiler hep böyle
Hem öğrenciler var. Beylikdüzü çok, Antalya'nın bütün Beylikdüzü çoğu geliyor. Artı dışarıdan gelen insanlar var.
salon yok.
Alan salon küçük, anladın mı? Çok güzel. Ben çok seviyorum orayı mesela.
Ama salon yok, salon.
Yarın öbür gün bir kere gidelim Ferhat. Burada bir antrenman yapalım.
Bir de şöyle bir he lan çok güzel la orası.
Ben yıllar sonra bir kere gittim. Kim var dedi. Gittim bir kere antrenman yaptım. Bir de seninle gidelim buraya.
Eğlenceli olur.
Protein tozunu arabada içiyordum.
Orada.
Kimse görmesin diye. <laughs> Anladın mı?
Hadi ya.
Tabii canım.
Hani farklı bir boyut zannediyorsun ya. Arabada içiyorduk dayımla beraber.
Sanki böyle zehirli madde kullanıyormuşuz gibi var ya. O değil de böyle o zaman şeyleri gördü böyle iyi fitnessçılar gördü böyle yapanları.
Yaşadık yedik.
Şimdi hepsini bak hepsini sollanmış. Sollanmış da yani kendi liginde bile değil. Adamlar Türkiye'de kaldı yani Avrupa'da hiçbir yerde yarışamadı. Mahmut onlara bakıyordu ben böyle olayım var ya. Bak tek istediğim bu. Gördük böyle hayal kurdukları şeyler var ya şimdi diyorum ki şimdi diyorum sen hatırlıyor musun onu beğeniyordun.
Beğeniyorum insanları abi.
Hala diyor o zaman demek ki onu beğeniyormuşuz. Şimdi adam Brandon'dan bahsediyor ya. <laughs> O zaman da şey diyor.
Çıta da yükseldi, seviye yükseldi, biz de yükseldik. Hedefler de yükseldi. Sona doğru geldik.
La adam ama helal olsun diyordu bana. Dedi ki Ferhat dedi ben Avrupa'da yarışacağım falan. Daha Türkiye'de daha yeni yarışmaya başlamış. Biz de eski arkadaşlarla böyle şey yapardık arkasından goy goy. Bu neyin kafasını yaşıyor ya? İşte burada salona gidip geliyorsun.
Arkamızdan konuşuyorlarmış, görüyor musun?
Bak böyle <laughs> böyle valla böyle söylüyor.
<laughs>
Kanka çünkü niye biliyor musun?
İnanmamışlar. Gram inanmamışlar sana.
Sana bir şey söylüyor mu? Bak sen onu söylüyorsun. O çevremizde hiç şahit yok. Bir tane tek. Ya sen de inanamazsın. Yani örnek veriyorum. Sen de bizim yerimizde olsaydın sen de bizimle aynı şey derdin. Yok derdin.
Ama diyordum ben, bak gör diyordum.
Çünkü çok uzak mesafeler. Yani bahsedilen şey hani
Sinyali de veriyordun yani.
Çünkü kulağıma çok duymuşum abi sürekli genetiğin çok iyi, genetiğin çok iyi.
ya adam inanmıştı.
Lan bu dedim neymiş bu genetik, bir fitness <laughs> yapalım görelim. Onun yani kulağımda o ses sürekli çınlıyordu.
Lan
Biliyordum yani.
adam Türkiye'de biri aldı. Ondan sonra bir daha Türkiye'de de hiçbir yarış. Ondan sonra hepsine kata kata gitti. Şimdi
Valla sona geldik şimdi. Olimpiya yoluna geldik abi. Allah'ın izniyle bu sene şampiyon gider miyiz Orkun abi?
İnşallah.
Değil mi? Elimizden gelen en iyisini yapacağız. Biz de o Türk kafilesine bu sene ekleneceğiz de hep beraber gideceğiz inşallah.
bir şey söyleyeyim mi?
Bu sene kalabalık olacak herhalde.
Şimdi
Bu sene biraz daha kalabalık olabilir.
Türkiye'den çok giden olacak. İnşallah bir de biz oluruz.
sen ben çok rahatım bu konuda, niye biliyor musun? Çünkü ben bir kere tükürdüğümü yaladın ya bana hani böyle şey yaptık ya dedik ya.
Alacağım diye mi? <laughs>
Artık kanka var ya desem Mahmut desek yani ben buna Fizan'a uçarak gideceğim der sen yaparsın. Artık biz bu kafadayız. Çünkü hani önceden diyorduk ya ne Avrupa'sı ne yarışı falan ne pro kart ne pro kart bırak şey biz Avrupa yarışından bahsediyoruz ha, daha şey değil yani. Adam pro kartı aldı falan. Şimdi gelsin bize desin ki ben aldım.
Özcan da inanmamıştı. Ben demiştim pro kart alırım diye. <laughs> Hatırlıyor musun? 2000, ilk zamanlar ben
İlk zaman.
Ama ilklerden sana pro kartlarda.
NPC duyuyorum. Özcan'a söylüyorum. Özcan biraz daha vakıf. Aynen kanka şurada burada oluyor diye böyle muhabbetini yapıyor. Sonra işte biz bir NPC şeyi başladı.
Nasıl alacağız, nasıl edeceğiz?
Yarışmaya hazırlanacağım. İşte Özcan çalıştığı iş yere gidiyorum. Orada antrenman yapıyoruz. Böyle konuşuyoruz, sohbet muhabbet. Kanki dedim baktım baktım dedim ben dedim alırım dedim kartı. Kanka alırsın dedi biraz büyük istiyorlar dedi. Yani zor dedi anladın mı? Dedim bak görürsün. Alacağım. Çünkü gördüm ama büyümem lazım.
Sen yarıştın.
Bunu ben de biliyorum. Aynen. Benden önce yarışanlar vardı da böyle
Evet. Var var ama tek Türkiye.
Kanka
hani takip ediyordum kim gidiyor nasıl formlar diye böyle dördüncü, beşinci olan insanlar vardı.
sen ilk pro kartlardan değil misin?
Yani ben şimdi NPC'nin atletik fiziki Türkiye'deki masküler gibi düşün. İnsanlar büyük.
Evet.
Ben o zamanlar atletik fiziktim. Yani çok büyümeye çalışmıyordum yani. Bulk'ım bile maksimum 90 mıydı benim o zamanlar? Öyle bir şey 90. Ben podyuma 84-85 kilo çıkıyordum. 84 en son milli takımda dünya şampiyonu yarıştığım zaman 84 kiloydum. Dünya ikincisi olmuştum. Zaten bir sene mi bir buçuk sene yarışmadım. Buna girdim, çok bir şey koymamışım çünkü üzerine büyümeye çalışmıyordum. 87 mi 88 kilo çıktım. 3-4 kilo koymuşum. Gittik abi, şampiyon oldum. Ama o kadar kuru gitmişim ki abi yani. 1,5 kilo pirinç yükledim geceleyin. Sabah daha kuru kalktım. Düşün o kadar ye ye.
Ye babam ye, ye babam ye.
Karnım böyle uyudum. Sabah kalktım kemik gibiyim şimdi. Orada ya bir oldum. Overall olamadım. Yani daha sonra baktıktan sonra gerçekten size istiyor. Yani iyiyim, çok iyiyim. Belki en iyilerin içinden biri ama orada da sıralamada 3. olmuştum mesela overall'da. Yani şimdiki gibi 3 pro kart yere vermiş olsaydı o zamanlar ben pro kartı almıştım. Rusya'da tek veriyorlardı. Şimdi 3 giden veren yerler var ya abi.
Şimdi
Amatör olimpiyalar daha fazla.
Ha.
Aynen. O zaman alırdı.
Onun nedeni de bence sanki bir artırmak, sayı artırmak gibi bir şey ya.
Yok bunun zaten farklı hepsi yapamıyor değil mi Özcan? Amatör olimpiya yapabiliyor, birkaç şeyler yapabiliyor. İlk şey herkes kafasına göre yapamıyor yani. Onun için de biraz şey lazım. Prestijli daha biri lazım değil mi yapan organizasyonu?
Öyle diyebiliriz.
Kademe gibi bir şey düşün yani. O şekilde.
O sizin bir tane platform vardı ya, sizi böyle döndürülen. Onun organizasyon
Portekiz işte.
Çok iyi olsun.
çok iyiydi ya.
Portekiz Pro.
Nasıl bir şeydi değil mi o?
Çok havalıydı ya.
Çıkmadan bir gün önce de kim dedi ya bize Özcan bana? Dedi ki hani dikkat et düşme dedi. Dönerek çıkacak ya. Lan dedim niye düşeyim dedim ya. Tribe girdim. Döne döne çıktı.
Abi çok ama bir şey söyle.
Taylan söyledi, Taylan.
Taylan söyledi yani.
Harbi o anki ruh haliniz nasıl lan? O duygu çok değişiktir ha.
Kanka yarışma alanına geç kaldığımız için pazar günü bize dediler ki erkenden Uber çağırın. Biz de bir saat vardı neredeyse çağırdık. Böyle 20-25 dakika bekletti. Geleceğim gelmeyeceğim diye <laughs> Özcan iptal etti. Gelmedi çünkü kapadı, başka söylememiz lazım. Ondan sonra bulamadık. Kabul etmiyorlar, kabul etmiyorlar.
Son dakika.
Düşün yarışma başlayacak. Bunu anlatmış mıydım videoda hatırlamıyorum ama yarışma başlayacak. Ben evde şortuma falan gideyim, makyaj neyse yalandan yapmaya çalışıyoruz işte. Yüklemelere başladım. 10-15 dakika kaldı yarışmanın başlamasına söyledikleri saate göre. Taksi geldi değil mi? Bindik. Yolda yüklemelerimi falan yaptım.
7 dakika takside sürdü.
Yolda yaptınız.
7 dakika boya işte.
Taksiden indik koşarak giriş yeri var. Ondan sonra Özcan'ı almıyorlar mesela. Orada ben üstümü tekrar çıkardım. Özcan ben orada yağ sürdü değil mi?
Yağlı.
Yağladı.
Yağladı.
Düşün. Herkes ısınıyor, yarışmaya çıkacak. Ben oradan arkaya geçtim. Çıkmamışlar. Daha hani organizasyon dediği saatte çıkmamışlar. Bir 10-15 dakika daha vaktim oldu. O ara bir şeylere soluklandım. Biraz pump olmaya çalıştım. Çok sıcak ortamdı.
Oha.
O zaman işte kim geldi? Ha, Öykü. Çok teşekkür ederim kendine, buradan selam olsun. O geldi işte kanki bir eksiğim var mı, bir ihtiyacım var mı falan böyle. Sıcak herhalde. Sonra bizi dönen şeye koydular. <laughs> Ben orada aklıma ve düşeceğim diye yere bakıyorum. İnşallah düşmem diyorum. Ondan sonra orada zaten ısınma derken ucu ucuna yetiştik aynen.
Bildiğin o yarışa ucu ucuna yetişmişsin.
Yani bir gün önce telefon çalındı, bu olay oldu. Ama Özcan da burada aşırı bir şekilde takmadım. Neden biliyor musun? Bu hayat bu. Biz sürekli Özcan'la bir yere gideceğiz, geleceğiz. Başımıza her şey gelebilir yani. Bir yarışmada bunlar gelebilir. Oldu yani, yapabilecek hiçbir şey yok. Yani bana diyorlar ki yani Orkun abi de söyledi. Hani biraz stres yaptın dedi. Belki dedi sulanmış olabilirsin dedi. Kortizon salgılamış olabilirsin. Ama sanmıyorum, belki de oldu, ben fark edemedim ama işte üzerine bir de siyah boya o derken yani sonradan bakarsan onlar olmasaydı ilk üçe giremezdik yine.
Ha, Allah var çok siyah çıkmışsın o sahneye.
Anlatabiliyor muyum? Size olarak çünkü biraz daha sırtımız eksik kalmıştı ama O sıralamada olmazdık yani de sorun da değil yani ben.
Şeydekinde pro kartı aldığında nasıl ağlıyorsun lan o sevinçten?
Kanka şimdi o büyük bir hayal ya.
Değil mi?
Gerçekten pro kart hani.
Bir de en eskiler.
Herkesin istediği. Allah inşallah herkese nasip eder.
İnşallah Özcan'ım da alsın da artık.
En yakında Özcan alacak artık.
Yeter artık vallahi ya.
Özcan aldım ya çok farklı kutlamalar yapacağız ya.
Değil mi?
Yemin ederim.
Yemin ediyorum ya.
Abi adam hep yanlış insanlarla karşılaşıyor yarışmada. Yani hep biri bir yarış.
Yarışmak lazım. Çok yarışmadık ya.
Kanka şimdi
Denk getireceksin ya.
Az yarışıyor.
Bırakmayacağım peşini.
adamın Türkiye'de hani kaslı erkeklerden birinci olarak şampiyon
Tek yarıştık yok.
Evet.
olarak çıkmış bir adam. Yendiği adamlar şu an nerelerde yani anladın mı? Yani o adam her türlü alması lazım.
Aynen öyle. Alacağız inşallah bu sene.
Alacağız bu sene. Özcan da alacak.
Yarışmak oğlum, yarışmak lazım. Biraz kork.
Amerika'ya da gideceğiz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Geldi mi Ferhat?
Hoppala, siz diyetinizi bozabilirsiniz gençler. <laughs>
Özcan ekstra bir şey istemedim mi yanında?
Ya bu
Ne gibi?
Dedim ya ekstra bir şeyler de söyle Taş.
dişinizin tırnağına yetmez sizin de. İşte arkadaşlar fitnessçılar böyle besleniyor.
Çıtır bir şeyler. Ha.
Pro Lig'de yarışanlar böyle besleniyor.
Kanka bugün cheat günü ya.
Kaslarının sırrı bu.
Ben içecekleri getireyim hadi.
Tavuk pilav yalan. Bunlarla yapıyorlar. <laughs> Gerçek büyü bunda. Olayın uyanıklığı orada. Sonra diyorlar ki Özcan abi kolumuz neden nasıl bu kadar büyüyor? Pilav ye diyor. Sen niye pizza yiyorsun?
3'te 4 adam yemediği için.
Ben diyetteyim gençler adamlar.
Ha.
Siz limonata yemiyorsunuz zaten.
Gazozu ver abi oraya. Sen gazoz mu içtin abi sen?
Ha, gazoz var.
12 gazoz.
Ferhat sabah kardiyo yaparsın, gel bir dilim ye.
Atarsın 30 dakika fazladan.
Bir dilim ye Ferhat. Bir şey olmaz. Ben de alabilir miyim? Ha, bu benim mi?
Ahmet bu da senin kankam.
Ahmet gel sen de. Bırak kamerayı kanki gel boş ver. <laughs>
Boş ver oğlum, adamların büyüsünü bozma. Kas yaptıklarını öğrenecekler, nasıl yaptıklarını. Şimdi inanırlar ha. Ha inanmayın oğlum, bak ben diyetteyim, adamların yarışı yok, rahatlar.
Kanka şeydeyiz ya, balktayız. Masa artı 115. <laughs>
O aslında var ya, siz aslında var ya bir challenge yapmanız lazım böyle yemeğe.
120'ye doğru gidiyor.
Ama böyle örnek vereyim 10 tane hamburger. Ama böyle
Orkun abinin iddiası çok büyük abi, bu kadar yiyemeyiz. Onun kafasında bir şeyler var da.
Ben dedim de 100 tane cheeseburger.
bence yapın. Bence yapın abi onu.
Böyle yiyebilir miyiz?
Önde de böyle bir kazanma olsa, yani örnek veriyorum kaybeden.
Kaybeden cheeseburgerlerin parasını ödesin.
Aynen öyle mesela.
Kabulüm.
Bak o olur, o zaman en azından bir hırs var.
O zaman kabul yerim.
Ben yiyemem o kadar.
O zaman iki kişiye kaldı. O zaman Orkun abiyle Mahmut yapar.
100 tane ikimiz yiyemeyiz. Onun gözü kesiyor da benim gözüm kesmiyor.
<laughs> Sen ne yap ne et bu olaya gir abi. Sen belli kazanacaksın bu durumu.
Yeme içme olayla mı?
Ha, kesin kazanacaksın.
Belli olmaz bu işler. Biz de az yemiyoruz yani. Ama gel otur gel.
Hadi bakalım. Yemekleri yediniz.
Abi güzel güzel yemek.
Doydunuz mu?
Süper.
Yemin ederim iyi yiyor Orkun abi.
<laughs>
Gerçekten çok sağlam yedi.
Neydi o? Dua edeceğim. Tanrımıza hamdolsun. Neydi? Milletimiz var olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Askerde mi söylüyor ne?
Ee,
Ferhat sen askerlik yapmadın değil mi?
Yaptım.
Yalan söyleme.
Bordo bedelli olarak 18 gün kamplarda kaldım. Spin Dağı'nda kamp kurdum.
Ne zaman?
Kurşun
Ne kadardı sen o zaman para verdin?
herhalde 15 binde.
15 bin.
Ben en ucuz zamanına yakaladım.
Aynen öyle gittim ben de.
İlk çıkanlarda.
Ben de mi 15'ti? Sen 2018'de gittin.
19.
19 mu?
19 yazı.
Sen?
Onlar gitmedi bence.
Ben gittim ya, 2004'te gittim.
<laughs> Gömeceğim.
2004. Adam 2004'te
Aynen
Abi sen de git ne?
18 ay mıydı 15 ay mıydı abi?
2004'te gittim. 15 ay.
Of.
15 ay.
Ağrı'da.
Ben tam 2010 ne?
Seninki bir yıl.
Ben de 15 ay yattım. Tabii.
Oha.
Ben de 2010'da gittim.
Aynen.
İzmir Narlıdere.
15 ay bitmiyor.
İzmir'in abi.
Ben de İzmir'in Arda'da yaptım.
İstikam Lojistik.
Aynen istikam.
Lojistik değil mi?
Yok istikam. Direkt istikam mı ya? Lojistik değilim yok.
Lojistiğin adını duymadın mı?
Tankçı tanktık. Bizim koğuşumuz farklıydı.
Lojistik Mavi Kantini bilmiyor musun?
Biliyor.
Mavi Kantin'de büyük bir şey vardı.
Ha, tamam.
Psikopatların olduğu yer.
Aynen aynen.
Oraya gitmeyin. Demiyordu komutanım. Lojistik asker yurdunun muhatap olmayın. Kaçın onlardan. Biz öyle diyorlardı.
Ciddi olamazsın.
Aynen.
Gerçekten askerde de hani çarşıya çıkmıştın kavga.
O usta birliğine nereye gittin?
<laughs>
Usta birliği ora benim.
Ha ben Acem Birliği'ni orada yaptım.
Ha sen şey, aşağı acemiler yerinde yapmışsın.
Aynen.
Ha, yukarı gitmişsin mutlaka.
Gittik gittik kantinlere gittik hatırlıyorum.
Kantine gitmişsin orada kesin duymuşsundur da.
Aynen aynen.
Çok hızlı gidiyordum askere. Dışarıda görmediğim şey askerde gördüm yemin ederim. Her şey askerde gördüm.
15 ay kalınca değil mi?
Ha?
15 ay.
Abi 15 hayat gibi ya. Dışarıyı unutuyorsun abi.
2004'te gittim, 2006'da geldim. 2 yıl gördüm.
4 müydü sen?
Aynen.
<laughs> 4 müydü sen?
2 sene gördüm. Kaç tane bayram gördüm.
2 yılbaşı geçirdim.
Bana öyle bir eğlenceli geldi ki hani 17 gün ya tatil yapar gibi. <laughs> Şimdi adamlar
İki sefer doğum günü kutluyorsun neredeyse.
Evet harbiden öyle.
Aynen.
o harbi düşünüyorum arada.
Oğlum 18 yapmış yine utanmıyor adam 15 ay diyor yanında sana. 2 sene görmüş adam. Vallahi herhalde yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz değil mi Orkun abi?
Aynen.
Saat de geç oldu. Yani bugün de farklı bir video çekelim istedik.
Aynen. Kaslar nasıl pizzayla yaptığını göster.
Özcan bize formunu göstermedi. Gençleri kırdı abi.
Part 2'ye.
Bir de
Part 2'de mi olacak?
Part 2'de çekeceğiz.
ilaç, soruların çoğu ilaçlarla ilgili arkadaşlar. Onun için birçoğuna bakamadık. Bunun için Ferhat'a ekstra bir video çekelim diyor ama bu konu üzerine daha bir konuşacağız. Çünkü ilaçlar hakkında önermiyoruz ama kullanan kullanıyor yani abi.
Ha. Abi adam soruyor şimdi.
Aynen.
Hani bu çok var, o kullanıyor, bu kullanıyor.
Şimdi örnek veriyorum Ahmet kullanmak
Kullanan kullanıyor, kullanmayan kullanmıyor.
Evet.
istemiyor. Mehmet mesela kullanmak istiyor. Adam merak ediyor yani. Adamlar da o sağda solda bilmeyen insanlardan
Yani yarışan insanların çoğu kullanıyordur.
Evet.
ya bir de bilmeyen
Yarışmıyorsan zaten kullanmayacaksın. Gerek yok. Neyse işte ilaç bilgisi bu kadar yeter Ferhat.
ya bu hakkında yani proflar da bilgi vermesi kim verecek?
<laughs> İlaç bilgisi özel bir video çektireceğiz.
Ne dedi?
Zorla bana ilaç bilgi vermek istiyor da anlatırım anlatırım da şu an hiç gerek yok yani.
Farmakoloji bilginden kullanıyor.
Özcan Bey bir şey söylemek ister misiniz? Videomuz bitiyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> PlayStation oynayamadık bugün.
Onu bir dahaki Part 2'ye.
Bir dahakine artık.
Part 2'de görüşmek üzere mi?
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.